Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynuyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yanımda Miranda var. Arkadaşlar gene arada bir kardeşimin sesi gelebilir. Geliyor da zaten. Neyse bu kadar odun bize yeter.
Ben
Kanalıma ne olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
ve
Biraz çubuk yapalım. Aha. Beş tane yeter. Hmm, bir balta lazım balta için.
belta belta.
Bir tane bunu yapalım.
Kapı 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 da.
Hop.
Kapı da önemli ev için.
Onu sonra yaparız.
Sandık. Sandık ve kapı.
Ee, bir de kazma yapalım. Şöyle bir tanesini şuraya. Aha, dur şöyle. Bir tane buraya. Şöyle hepsi de değil de bir yüzde biri buraya. Yüzde Abo, şunu şuraya. Bunu da yüzde bir buraya. Aha. Kazmamız bitti.
Ağaç ne alaka?
Ağaç vallahi kendisi. Daha koyun. Koyunu öldürelim çünkü yatak yapacağız. Bir de ihtiyaç yemeklerimizi de karşılıyoruz. Dur. Crafting table sen de gel.
Yemek de var.
Şunu alalım. Şimdi taş malzemeleri yapmamız için taş lazım. Ben de biraz arayayım.
Taş mı? Taş taş. Taş taş. Domuz.
Hmm, ne domuz?
Domuz. Aa, çiçek rengi yaparız.
Aa, doğru dedin. Dur. Şunları böyle kırayım. Belki yaparız.
Habel hübele. Habele hübele.
Neyse arkadaşlar biz de şöyle yavaştan. Aa, koyun koyun yatak yapabiliriz. Ben size diyeyim arkadaşlar. E, bence yatak yapacağız. Ben diyeyim.
İki.
Şu an iki tane var.
Üç tane lazım.
Evet bir tane biraz bir tane tek lazım. Onu öyle.
Bir. Ne ne?
Oha, lav buldum.
Lav.
Oha. Dur lavın içine girmeden gidelim.
Balık. Taş. Taş var abi.
Dur, şuradan kazalım böyle yavaşla.
Halil geldi bizim yanımıza.
Abo.
Kızım. Gelme.
Hop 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 hop. Biraz taş kazalım. Aha, biraz da yanlardan. Hoppa. Hoppa.
Demirde buluruz.
İnşallah demir bularız bence.
Abi kendine maden yapsana. Burası senin
Zaten benim madenim, madenim, madenim.
meydan meydan.
Bu. Hoppala. Ben kaç tane taşımız olmuş? Bakalım.
Kaç.
Sar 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 makarayı.
on beş yeter.
Sar makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap.
Tohbayı bitirdin.
Crafting table'ımızı alalım. Şöyle. Ee, şu yünleri envantere koy. Şunu al. Aha.
Fırında yaptığında
Hoppa. Aha, şimdi içine açıyorum. Tüm tahtalarla şey yapacağım şöyle. Aha, ne kadar soba olursa o kadar da merdiven. Şimdi merdiven için bir tane H harfi yapacağız.
H harfi mi?
Bunu şöyle kaç tane oluyorsa artık ben bilmiyorum. Durun arkadaşlar, direkt ben bedavadan alalım. Ee, üç tane tek mi ya? Neyse. Tekrardan bal, e, baltamızı alalım.
Ne kırıyorsun?
Aha, kırdım.
Harbiden.
Aha, bir dakika. Şu gitsin. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
Çez makar.
Şöyle de böyle şap şak şak. Nasıl hemen de bitti?
He.
Aha, dur bir tane şurada varmış. Hmm, aha. Hop.
Onu nasıl yaptın?
Aa, biraz daha da şeyim varmış, dur. Yapalım o zaman.
Bakın.
Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı şöyle de böyle.
Abi o bize soru sormuş olmasın?
Ya bırak şarjı ya Halil ya. Her yere berbat ettin. Zaten yüzde üç.
Bu video kötü olmadı mı bence?
Vay babu.
Bence bu video kötü oldu.
Ya hele bir bırak sen Halil. Al yüzde üç. Heh.
Bırak şarjı.
Ya hele bırak ya. Arkadaşlar bir dakika, inşallah kapanmaz. Kapanmasın. Sar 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 makarayı. Aha. Ay arkadaşlar az kala gidiyordum ha. Hoppala hop. Ee, şimdi aa dur, craft table unuttuk. Neyse ya. Şimdi bir tanesini yakmayalım, her şeyde. Ee, heh, ben şimdi ne yapacağım burada ya? Tahta mı bulayım burada? Ne yapayım, ben kaldım. Ef, taşlar kullanacağız. Bir tek blok olan ne var?
Taş. Taş taş.
Taş. Şöyle koyalım. Lan şu.
Taş evi mi ya?
Aa, ben niye burada yaşamıyorum? Burada küçük bir ev yaparım. Eğer ya, hayatta kalabilirsem.
Şöyle.
Yatak. Abi yesene yemeğini.
Ulan ben niye buraya koymuşum ya? Durun, hem maden hem ev. Çok iyi fikir. Ondan sonra buradan taşınacağım maalesef. O yirmi iki tane çok iyi. Gene dışarı, e, dışarı çıkmayacağım yoksa iskeletler.
Abi ben göremiyorum ekranı.
E gör işte.
Göremiyorum.
Allah Allah.
Tabletin ışığını açsam daha iyi görelim.
Neyse biraz bekleyelim arkadaşlar biz de. Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı. Eh biraz kalalım. Yemeğimiz falan aç mıyız? Yok. Hmm, pişirecek bir şey. Durun şunları pişirelim. Onun için ee, şey lazım, durun.
Kılıç. Kılıç yap.
Bende kılıç var. Yeni, yenisini sonra yaparız.
Elmas kılıç yap.
Aha. Sar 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 makarayı çöz.
Hı. Ya, ya, üste koysana.
Evet, şu an ocak bölümünü açtık. Şunu şuraya. Buraya hangisini koyalım? Neyse buraya da hmm, yok, çubuk koyalım.
Taş koy taş.
Çubuk koyalım.
Gibi.
Hadi biraz bekleyelim o zaman. Sabah olana kadar.
Yatak.
O zaman o zamana kadar ben de durduruyorum arkadaşlar.
Yatak.
Evet arkadaşlar, sonunda sabah oldu. Aha, koyun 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 koyun. Hem yemeğimizi hem de şöyle öldürelim.
E, Game mode'da yatak var.
Abo. Neyse beleşten öldü.
Game mode'da.
Aha, yatağımızda olduğuna göre biz burada nasıl çıkacağız ya?
Uçarak.
Uçarak değil. Şu an game mode'da değiliz. Ha dur.
Game mode.
Herhalde game mode'dayız ya. Ee, arkadaşlar ben oradan çıkmam için game mode'daydım ya. Oradan çıkmam için game mode'a aldım kendimi. Neyse. Hı. Heh, sonunda yaratıcı. Şimdi şöyle koyalım. Bize ya arkadaşlar bize şey lazım. Tamam, yünlerimiz tamam. Sadece tahtamız mı yok?
Kız.
Ee, o zaman biraz ağaç kazak gitsin. Zaten yanımızda bir sürü ağaç var. Şöyle kaz gitsin.
Bir milyon. Hop, hop, hop.
Hmm. Hoppala. Bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şöyle dört tane yeter.
Bunları kaç tane yedin sen bilmiyor musun?
Şimdi e, şöyle yatağımızı yaptık.
Hı.
Evet, şimdi ne yapalım?
Yatağımız hazır. E ne yapalım abi? Bir şey yapmayalım. Evimizi yapalım.
Bir şeyler yapalım yapalım.
Evimizi yapalım.
Bildin. Bence de. Aslında yer altında biraz daha da şey lazım bize.
Yer altında hayvanlar yaşar.
Yer altında bir tane ev yapabiliriz. Güzel olur.
Kapı. Yer altının kapısı.
Kapısı, e, kapısı yok işte. Üstten şey yaparız. Biter. Bu kadar yeter. Şimdi kazdığımız yerden evimizi yapalım. Hoppala, atladım.
Aa. Lemo.
Bir de kömür lazım bize.
Hem maden evi. İsmi maden evi olsun.
Şöyle biraz kazalım.
Kız.
Hı hı.
Kız.
Biraz şuraları genişletelim arkadaşlar. O zaman kadar ben de durduracağım. Evet arkadaşlar, biraz meşale Game Mode'dan aldık diyelim. Biraz Game Mode'dan bir şeyler aldım. Ee, şöyle sadece meşaleler tam aldım. Bir de şuraları düzenledim. Evet arkadaşlar, bugünkü video. Bir dakika arkadaşlar, kendimi düz yapayım size görünüş diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları gelmesi için iki yüz like gelsin arkadaşlar. iki yüz like.
bin beş yüz like gelsin.
Yok.
bin like gelsin. Şimdi abi bir şey söyleyeceğim video bitmeden önce.
iki yüz like gelse yeter arkadaşlar. Hadi söyle.
Eğer bu videoya bin beş yüz bin like gelirse şehir yapalım.
Aa doğru, bin beş yüz like gelirse Minecraft'ta şehir yapacağız.
Bin bin.
Belki Hasan da yanımıza gelir arkadaşlar. Ve görüşürüz.
Ve bye.
Bye bye.